Şöyle şapka yapılışına geçiyoruz. Şapkamız için ilk sıramızda sihirli halkamızın içerisine üç, dört, beş, altı, altı tane sık iğne doldurdum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Burada sıra başındaki ilk ilmeğime işaretleyici takacağım. Elbisemle aynı renk şapkam. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızı bir, iki, üç, her birine çift çift batıyorum. Yani altı defa arttırma yapacağım. İkinci sıramda her bir ilmeğime ikişer ikişer batıyorum. Evet, ikinci sıramın sonunda on iki tane ilmeğim oldu. Şöyle üçüncü sırama aldım işaretleyicimi. Üçüncü sıramızda da bir tek örüyorum, bir arttırma, bir tek örüyorum, bir arttırma. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayacağım bu işlemi üçüncü sıramda. Şöyle bir tek ör, bir arttır. altı defa tekrarladıktan sonra üçüncü sıramızda bir tek örüyorum, bir diğerine çift batıyorum. Sıra sonunda on sekiz tane ilmeğe ulaşacağız. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. bir, iki. iki taneyi tek tek ördüm. Üçüncü ilmeğime çift olarak batıyorum. Yani iki tane tek, bir tane çift batıyoruz. İki taneyi tek, bir taneyi çift. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayalım dördüncü sıramızı. iki tek, bir çift, iki tek, bir çift. Dördüncü sıramızın sonunda da toplamda bir, iki, yirmi dört tane ilmeğimiz olacak dördüncü sıramızın sonunda. Dördüncü sıramı tamamladım. İşaretleyicimizi beşinci sıramıza alalım. Beşinci sıramızı bir, iki, üç tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç tek ördüm, bir arttır. Sıra sonuna kadar üç tek, bir arttırma, üç tek, bir arttırma. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayalım. beşinci sıramızı bu şekilde örelim. beşinci sıramızın sonunda da toplamda otuz tane ilmeğimiz olacak.
bir, iki, üç. Evet, son arttırmamı da yapıp beşinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. altıncı sıramıza geçiyoruz. İşaretleyicimi altıncı sırama alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. Bir arttırma. bir, iki, üç, dört. Bir arttırma. altıncı sıramızı da dört tek örüp bir arttırma yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlıyoruz. altı defa tekrarlayacağız yine. iki, üç, dört. altıncı sıramızın sonunda da toplamda otuz altı tane ilmeğimiz olacak. yedinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, tek tek örüyorum. dört, beş. beş tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir arttırma. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördüm. Bir arttırma. Sıra sonuna kadar bu şekilde beş tek örüp bir arttır, beş tek örüp bir arttır. altı defa tekrarlıyoruz yedinci sıramızda. yedinci sıramızın sonunda da toplamda kırk iki adet ilmeğimiz olmuş olacak. yedinci sıramızı tamamladık. sekizinci sıramıza geçiyoruz. sekizinci sıramızı altı tane ilmeğimi en başta tek tek örüyorum. Bir arttırma. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir arttırma. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayacağım. altı tek ör, bir arttır, altı tek ör, bir arttır. sekizinci sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. sekizinci sıramızın sonunda da kırk sekiz tane ilmeğe ulaşacağız. Yine altı tek örüp bir arttırma işlemini altı defa tekrarlıyorum. sekizinci sıramızı tamamladık. dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördüm. Bir arttırma yapıyorum.
dokuzuncu sıramızı da yedi tek örüp bir arttırma, yedi tek ör, bir arttır, altı defa bu şekilde tekrarlıyoruz sıra sonuna kadar. Al, altı defa tekrarlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir arttır. dokuzuncu sıramızın sonunda da elli dört tane ilmeğimiz olacak. onuncu sıramıza geçiyoruz. onuncu sıramızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tek ördüm, bir arttır. Tekrar sekiz tane tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir arttır. Sıra sonuna kadar bu şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tek örüp bir arttırma işlemini de onuncu sıramızda yine altı defa tekrarlıyoruz. onuncu sıramızın sonunda altmış tane ilmeğimiz olacak. sekiz tek bir ör, sekiz tek bir ör, bir arttır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son arttırmamı da yapıyorum. onuncu sıramı da bu şekilde tamamladım. on birinci sıramıza geçiyoruz. on birinci sıramızda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ördüm. Bir arttırma yapıyorum. on birinci sıramı da dokuz taneyi tek tek örüyorum. Bir tane arttırma. dokuz tek örüyorum. Bir tane arttırma. Bu şekilde altı defa tekrarlıyoruz. on birinci sıramızda altı defa tekrar edeceğim. Sıra sonuna kadar. on birinci sıramızın sonunda da altmış altı tane ilmeğimiz olacak. on birinci sıramı da bu şekilde tamamladım. on ikinci sıramıza geçiyoruz. on ikinci sıramızı bir, iki, üç, dört, on tane öreceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir arttırma.
on ikinci sıramızı da on tek örüp bir arttırma, on tek örüp bir arttırma. Bu şekilde altı defa tekrarlıyoruz. Sıra sonuna kadar. on ikinci sıramızın sonunda da yetmiş iki tane ilmeğimiz olacak. on ikinci sıramızı tamamladıktan sonra yetmiş iki tane ilmeğe ulaştıktan sonra toplamda şöyle şu kalınlıkta, hatta şöyle olsa evet daha iyi. üç, altı, dokuz. dokuz sıra e, hiç arttırma ya da azaltma yapmadan düz bir şekilde öreceğim yetmiş iki tane ilmeğimi. Evet, dokuz sıra ördük. Yani yirmi birinci sıramızı da tamamladık. yirmi ikinci sıramızdan devam ediyoruz. Şapkamızın şöyle e, kenar kısmını öreceğiz. Şöyle arttırmalarımız ve bu tepe kısmı bu şekilde olacak. Şimdi yirmi ikinci sıramızdayız. yirmi ikinci sıramda bir arttırma, bir tek bir arttır en başta. Daha sonra sıra boyunca iki tek örüp bir arttırma yapıyorum. En başta bir tek ördüm, bir arttırma yaptım. Daha sonra iki tek ör, bir arttır, iki tek ör, bir arttır. Bu şekilde yirmi ikinci sıramı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağım. İki taneyi tek tek örüyorum. Bir diğerine çift batıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet, yirmi ikinci sıramızda en başta bir tek bir arttırma yaptım. Daha sonra yirmi üç defa iki tek ör bir arttır, iki tek ör bir arttır, iki tek ör bir arttır yaptım. yirmi üç defa tekrarladım. En sonda bir tane ilmeğim kaldı. Onu da tek olarak ördüm. yirmi ikinci sıramızın sonunda doksan altı tane ilmeğimiz oldu. yirmi iki, yirmi üçüncü sıramıza geçiyoruz. yirmi üçüncü sıramızı bir, iki, üç, dört, dört tek örüp bir arttırma yapacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sıra sonuna kadar bu şekilde dört tek bir arttır, dört tek bir arttır. Sıra sonuna kadar tekrarlayacağım. bir, iki. Evet, bu şekilde tamamladım. dört tek bir arttır, dört tek bir arttır. Ee, yirmi üçüncü sıramızda on dokuz defa tekrarladım. Ee, kalan bir tane ilmeğimi de tek olarak ördüm. yirmi üçüncü sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi yirmi üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık. yüz on beş tane ilmeğe ulaştık. Ee, yüz on beş tane ilmeğimizi yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedinci sıralarımızı dört sıra düz bir şekilde örelim. dört sıramı da bu şekilde tamamladım. Yani yirmi yedinci sıramızı da ördük. Bir de şöyle uç kısmına, e, krem rengimle tekrar bir sıra daha gideceğim. Şapkamız bitmiş olacak. Şöyle krem rengiyle zincir çekiyorum. Şu uç kısımdan batacağım. Şöyle bir tane sabitledim. Şimdi bir taneyi atlayıp bir diğerine batıyorum. Buraya bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan doldurdum bir tane ilmeğimin içerisine. bir, iki, iki taneyi atlayıp bir diğerine batıyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi atlayıp bir diğer ilmeğimin içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzan, bir ilmeğimi atlayıp bir diğerine batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir tane ilmeğimi atlayıp bir diğerine batıyorum. Başını alıyorum, bir taneyi atlayıp bir diğerine. Hep bir tane, e, sık iğne atlayarak daha sonra üç tane ikili trabzan, tekrar bir tane atlayıp bir diğerine batıyorum. Bir tane atlayıp bir diğerine. Başını alıyorum. Bir taneyi atlayıp bir diğerine. İlmeğimin üç tane ikili trabzan, bir taneyi atlayıp bir diğerine. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz.